Tamam. Güzel. Arkadaşlar sandığın içine zamanı kontrol etme sihrimi koydum. Ha, böyle bir gücü neden üstümde taşımayacağımı merak ediyorsunuzdur tabii ki de. Ha, çünkü bu zamanı kontrol etme gücü benim başıma kaç yıldır bela oldu. Bu güçten artık kurtulmanın zamanı gelmişti. Ha, resmen kendi kontrolümü arada kaybediyordum ve organlarım bile zarar görüyordu. Bu güce benden daha güçlüsünün erişmesini istiyorum. Ha, benden daha güçlüsü erişmezse o zaman bu sihir burada yok olup gidecek. Ha, bu sihri buraya gizlettim. Buraya gelip geçen artık alır bir kişi. Ha, zamanı kontrol etmek istemiyorum artık. Başıma resmen bela oldu bu güç. Ha, şöyle gideceğim. Ha, tamamdır, şurada bir araba var. Şunu çalarak gideyim artık. Ha, suikastçıyım ben bir kere. Ben eski zamanlara gitmekten zevk alıyor olabilirim arkadaşlar ama bu zevk almam her şey demek değil. Organlarım mahvoluyor bu güç yüzünden. Bu güç kalbime çok kötü ziyanlar vuruyor yani. Ha, organlarımı kurtardım, canımı kurtardım yani bu gücü vererek. İnşallah bu gücü kötü bir alır ve zamanı iyi bir şekilde değerlendirir. <laughs> Ben gidiyorum ve bu gücü çok kötü birisine inşallah yani emanet ediyorum. Bunu alan beni hatırlasın lütfen. Şöyle tamamdır. Ha, şöyle gidelim sahile. Sahilde birazcık eğlenmem lazım, evet. Günümün bu sağlarını, çağlarını sahilde geçireceğim. Sahilde adam doğrayacağım. Adam doğradıktan sonra da bir tane herif var. Adı Tipson. Ha, bana bayağı bir borcu var. Ha, Tipson bunun bedelini ödeyecek, yani borcumu ödemedi. Şöyle gidip de insanları şöyle vuralım, tamamdır. <laughs> Birazcık şöyle sahilde eğlenelim, öyle değil mi? Eğlenmek benim de hakkım. <laughs> Hepinizi öldüreceğim. Polislerin gelmesini istiyorum. Çünkü polislerle de savaşacağım. Ha işte geldi. Sizi mutantla tanıştırayım. Ah, hiç kimse mutantla baş edemez. Gel lan gel. Beni öldürebileceğini mi zannettin yoksa? Bir mutantla hiç kimse baş edemez. Ben canavar olarak anılıyorum. Ha? Kaçmam lazım bir saniye. Şerefsizler, beni öldüreceğinizi mi sanıyorsunuz yoksa? Şöyle kaçalım. Ha, kalabalıklaşıyorsunuz demek. Gelin lan gelin. Hepinizi çiğ çiğ yerim ben. Ha, gelin bakalım. Hepsinin yolunu şaşırtacağım. Tamamdır şu.
Ha, sen miydin? Gel bakayım. Tamam. Ha, polisler çok kalabalık. Dört yıldızlı aranıyorum hem de. Daha fazla kalabalıklaşırlarsa kaçmak zorunda kalacağım. Neyse en azından eğleniyoruz. Eğlendikten sonra akşam saatleri kimdi la o? Ha, kimdi o? Sen miydin? Demek sendin ha? Sen kimsin lan bana roket atıyorsun ha? Yeşil maske. Senin var ya ben. Öl geber. Adi herif. Lan siz benim için fazla zor bir şey değilsiniz çocuklar. Hepinizi çiğ çiğ yerim ben. Gel lan gel ha, ne oldu? <laughs> Neyse artık buradan uzayalım biz. Şöyle arabam da orada kaldı ama olsun. Şöyle dönüşelim yaratığa. Ha, ha bir saniye. Sandık mı? Kim la o? Onu şimdi bulup ben işini bitirmez miyim? Dönüşelim şöyle insana. Bu kim? Beni yakmaya mı çalışıyor? Ya sen bir mutant canavar nasıl yakmaya çalışabilirsin ha? Nasıl? Al şu silahı, tara şunu. Var mı lan? Oha, hepsi bana sıkıyor. Sıkın bakayım, sıkın. Ha, ne oldu, öldüremiyor musunuz beni? Öldüremiyor musunuz yoksa? Şunu da vuralım, tamam. Sen fazla zor bir şey değilsin çocuk. Robot bile olsan biçilirsin. Hem de kaftan gibi. Anladınız mı şurada şakayı? Biçilmiş kaftan. Vurmaya devam ediyorlar. Bu sandık neyin nesi böyle? Ha? Neyin nesi bu sandık? Aa, bir şeyler hissediyorum la. Aa, ne oluyor bana? Mutanta dönüştüm la. Onu kendi isteğimle yapmadım ki. Ah, ne oldu? Uf, birazcık kötü hissettim ama olsun. Aa, sanırım bunun içinde bir sihir vardı. Ama ne sihir onu pek merak etti. Neyse lan, ne sihir olursa olsun. Şöyle tamamdır. Organlarıma bir tuşlar falan geldi. Organlarımdaki düğmeye basacağım tabii ki de. Şöyle şunu bir vuralım. Sen bunu çoktan hak ettin sniper'cı. Ha ha ha. Ölmedin mi lan? Öl. Seni mafya tarzı köpek seni. Sen de mi istiyorsun? Gel gel bak, vereceğim hemen. Bak Allah'ına kavuştururum böyle adamı. Hem de tek tekmede. Dönüşelim insana. Ama ben zaten insan biriyimdir. Kaçalım şöyle. Tamamdır. Arabaya binip kaçacağım. Bulduğum o sandık çok garipti. Organlarıma bir etki yarattı ama ne sandığı ne etkisiydi tam onu çözemedim. Neyse pek önemli bir şey değildir herhalde. Şöyle git kaça kaça gideceğiz hemen. Polisler bizi yakalayamaz, evet.
Ha, buldum bir saniye. Metroda falan saklanabilirim, evet aynen. Şöyle kaçarak gidelim şöyle. O Tipson. Ulan şerefsiz Tipson. Tipson'u bulup öldüreceğim. Arkadaşlar Tipson'un e, bu bizim arkadaşımıza, yani kardeşimize bir borcu vardı. Mutanta yani. Mutanta olduğu borcu ödemediği için mutant onu öldürmek istiyor şu an. Ama bakalım bunu öldürebilecek mi? Şöyle gidelim. Bu metro yolundan polislerden kurtulacağız. Ve Tipson'un üstüne yürümeye başlayacağız. Tipson'un anasını ağlayacağım yani o derece. Uçarak gidelim şöyle. İşte Tipson'un olduğu şehir. Sarı şehirde değil mi bu? Evet, gidelim şöyle. Aa! Şöyle tamamdır. Çok dikkatli olmam lazım. Tipson şerefsizi bir şeyler yapabilir. Polisi falan çağırabilir. O yüzden onun işini direkt bitireceğim. Şöyle gidelim. Hmm. Bir saniye. Tipson'dan önce bir işim var. Aa, neredeydi la o iş? Geç kaldım. Buradan gideceğim, evet. Hemen gidip geliyorum. Gidelim hemen şöyle. Ah, şurada birazcık daha eğlenelim değil mi? Aa, bir şeyler hissediyorum yine, bu ne la? Arabaya bineceğim. Neyse, garip çok kötü şeyler hissediyorum şu anda. Aa, şöyle gidelim. Şöyle. Suyun altından bir saniye lan. Bu su değil mi? Evet. Aynen. E iyi de ben suyun altında nasıl... Lan suda benim yüzmem gerekmiyor mu? Araba batacaktı, ben de polislere görünmeyecektim. Lan bir saniye. Ben nasıl bunu yapabiliyorum arkadaşlar? Birisi bana lütfen izahat versin. Ha, yine bir şeyler oluyor la. Şimdi bitireceğim. <laughs> Tamamdır. Ne oldu? Aa, zaman. Aa, zaman. Az önce zamanı durdurdum. Arkadaşlar az önce resmen zaman durdu lan. Yoksa suyun üstünde hemen nasıl... Bir saniye, arabam battı. Şuradan çıkmam lazım benim bir an önce. Lan asıl önce zamanı nasıl durdurdum? Bakın. So normal. Lan az önce suyun üstünde resmen zaman dur. Aa, şimdi devam ettiği için polisler geldi yine. Şöyle. Lan zaman devam yani zaman devam eder etmesi de gelin yani. Sizin ben var ya. Neyse. O zamanı nasıl durdurdum ben bir saniye. Bu çok saçma. Bakın şimdi zor normal gidiyor. Ne diyorsun lan sen? Ha, bana bıçak mı çekiyorsun yoksa? Geber. Tamamdır. Polis geliyor, hoş gelmiş. Ha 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 ha. Şöyle arabanı ben alayım polis bey. Defol git şuradan.
Yoluma çıkan ilk metroya gidip orada saklanacağım. Bakalım güçler falan var mı? Yani zamanı durdurabiliyorsam mantıken zamanı geriye veya ileriye alabilirim. Acaba geleceği mi görsem? Yok, zamanı geriye almayı planlıyorum ben. İleriye almayacağım. Şimdi benim bir metro bulup saklanmam lazım polisten. Şöyle metro, evet, en yakın metro burası. Çin Seddi. Haha. Şöyle metroda saklanacağım polisten, yoksa polisler benim peşimi bırakmayacaktır. Ve metroda ne olduğunu hiç kimse görmeyecek ama yine de ben bunu yapacağım. Güçlerimi yavaş yavaş kontrol etmem lazım. O sandığın içindeki garip büyülü şey neyse onun yüzünden yani oldu her şey. Ama birazcık da iyi bir şeye benziyor. Şöyle gidelim ve metronun içinde güçlerimizi keşfedelim. Oba! Ha ha ha. Oo. Aa, tamamdır. Gördüğünüz gibi içeride bir şeyler yaptım da zamanı geriye almak umuduyla da bir şey. Bir saniye lan. Aa, geçmişteyim. Vay be, nasıl oldu lan bu? Şurada bir araba boşmuş. Şunu çalsak kimse bilmez. Aa, tamamdır. Şöyle yola koyulacağım. Gidelim. Ha, Tipson'dan intikam alacaktım değil mi? Lan bu zamanda Tipson var mıdır acaba? Lan var ya, keşke Tipson diye bir şey olsa bu zamanda. Var mıdır? Ama arkadaşlar onu öldürmeden önce tüm paralarını çalacağım evinin içine girip. Ha, evet, bunu yapacağım. Yanlış duymadınız. Şu arabayı önce çekeyim de Tipson görmesin. Evet, onun paralarını çalıp sonra öldürmek daha mantıklı. Evet. Mantık konuşuyor işte. Şöyle çekelim şuraya arabayı. Ha, şimdi gösteririm ben ona, işte orada Tipson. Dikkatli bakın orada. Lan var ya, ben o Tipson'un anasını bile neyse. Şimdi arkadan onun evine dolaşacağız. Ve arkadan o şerefsizin evine gideceğiz. Ha. Tamamdır işte. Ha, tamamdır. Gördüğünüz gibi Tipson'un evindeyim. Gizlice girdim şerefsizin evine. Şimdi buna var ya neler yapacağım neler. Şöyle para falan bulursam iyi olur da bu evde insan öldürülmüş lan. Ulan ben bu Tipson'un var ya çıkıp bunu öldüreceğim yani. Şerefsiz, evinde bir şey bulamadım. Yani televizyon da çalsam bir şey olmaz. Yok, bir şey yokmuş lan evde. Ben iyisi evden ayrılayım değil mi? Ayrılmam lazım yani. Lan var ya bu evde televizyon var, başka bir şey yok. Puh.
Oh be. Ha, o evde hani resmen daralmıştım. Ha, bu kim? Bunun var ya şimdi. Lan bir silah da alamıyorum elime. Neyse. Ben bu halimle bile öldürürüm onu. Vur şöyle ha, değmediler şansına. Şöyle kaçma. Ha, bu ne biçim bir şans. Tipson evinde para bulamayınca sinirlendim resmen. Gel şöyle gel. Bir tekmeme de bak ha. Bir tekmeme. Ne oldu lan he? Artist. Silah çekiyor bir de. Aynısını Tipson da yaşayacak arkadaşlar, merak etmeyin. Lan Tipson. Senin ben var ya Tipson. Ha, akıllı olacaktı. Ulan benim paramı nasıl vermezsin lan alçak. Nasıl? Gördüğünüz gibi Tipson'u da tek hamlede öldürdü. Sen polis gel lan gel. Ama yine de insana dönüşelim değil mi arada bir? Tamam mı? Şöyle arabaya binip tüymek kaldı. Tipson'u da öldürdüm. Paraları bulamadım ama olsun. En azından evinin içini görmüş olduk. Şöyle polisten artık kaçalım. Aa, şerefsiz polisler. Aa, şansıma bak la. Lan sen bana nasıl çarparsın lan ha? Bir saniye vuracağım onu. Şöyle geber lan. Polisle vurduk. <laughs> Hiç şaşmamalı. Hepinizin işi böyle olacak. Bitecek. Geberin lan şerefsizler. Şunları ezsem mi acaba? Aa, ezemedim şerefsizi. Bir saniye vuracağım buradan. Şerefsiz gelin bakayım böyle. Aa, arabasını patlattım. Az daha yakalayacaktılar beni şerefsiz alçak. Aa, şerefsizler bir bırakın peşimi. Aa, ben koskoca mutantım. Nasıl düşerim lan içeri? Asla beni yakalayamayacaksınız. Asla. Kaçalım şöyle. Oh be, az daha yakalanıyordum arkadaşlar keriz polislere. Bu zamanın polisleri gerçekten de çok güçlüymüş. Ha, gelecek zamanda zayıflıyorlar. Yani gelecek zamanda bunları, yani bunlardan kurtulmak bayağı kolay oluyor. Ama şu an yani ne bileyim çok güçlüler. Şuradan zıplasam, aa, ne yaptım lan ben? Aa, dur suya girme, tamam, of. Aa, robot mu? Robot mu? Ha, sen. Şimdi ben bu robotu temizlemez miyim ha? Lan bununla değil. Şu silahı geri alalım, tamamdır. Bununla temizleyeceğim seni. Robotcuğum. Haha. Gördüğünüz gibi kolay oldu. Sen ha, arabanı sevdim, gel buraya. Seni öldüreceğim. Senin araban mıydı la? İzin ver abi, mermi değişiyorum. Şunu da öldür. Tamam, dört yıldızlar. Dört yıldızlı mı lan? Helikopter gelecek. Kaç aç lan kahretsin. Şom ağzımı açtım ben değil mi? Helikopter gelecek dedim, helikopter geldi gerçekten de.
Çalışmıyor motorum, gidemiyorum. Şerefsizler, bir saniye şöyle geri geri yapsam. Polisler geliyor. Hayır, yakalayamayacaksınız beni lan şerefsizler. Hayır lan, motorum çalışmıyor ki. Kahretsin, kaçmam lazım, birazcık geriye şeysem. Lan bir türlü kaçamadım la. Şöyle duvara tosladım resmen. Ha, polis ne yapıyorsun sen? Şerefsiz, hayır lan. Allah kahretsin lan, yakalandık. Tüh. Olsun lan. Kaçarız hapisten değil mi? Aynen. Ulan bu hapishaneye her karakter girdi yani. Kötü. Ah. Yine düştük buraya. Ağlayacağım la artık la. Ben buradan nasıl kurtulabilirim ki? Hepsi helikopter yüzünden. Allah kahretsin ki düştük. Ama ben buradan çıkarım. Haha. Diğer tüm karakterler gibi buranın duvarını kırarak kaçacağız. Başka türlü kaçamayız zaten. Tek kurtuluşumuz bu. Ki en mantıklısı da bu zaten. Şöyle excellent, güzel, great, great. Hadi, hadi lan. İşte bu. Ne oldu lan ha? Bismillah, bu ne biçim tip lan? Oh my god. Resmen kaçtık aradan. Tamam, o kadar basit. Hmm, güzel. Şuradan tamamdır, tırmandık. Bu kadar da basitti yani. Birazcık canavara dönüşüp oynayacağım. Ha. Ha, Recep amca gel buraya. Ay şerefsiz amca seni. Oh oh. Birazcık da belimden vur. Kaşınıyor orası, vurun. Oh oh oh. Görüyor musunuz arkadaşlar? Beni rahatlatıyorlar. Birazcık daha vur. Tamamdır. Bu kadar yeter. Şimdi gidebilirsiniz. Sağ olun yine de. Cennette Allah sizi cennetine kabul etsin. Ha, neden? Çünkü hepinizin ömrü bitti. Ha, iyi iş yaptınız yani. Lan benim belimi kaşıdılar. İyi insanlar. Görüyor musunuz? Şöyle bir. Şöyle zıpla. Tamamdır. Her yeri söküp dağıtarak gidiyorum. Daha ben bu arabaya sığmam ki. İnsana dönüşmem lazım. Hapishaneden kaçtığım için beni aradıklarını sansınlar onlar. Ben gelecek zamana geri döneceğim ben bir kere. Yani arkadaşlar o sandığa kim sihir gücünü bıraktıysa Allah ondan razı olsun. Allah onun beynini arttırsın. Yani insanda biraz beyin olur değil mi? Beyinsiz bir insan neden o kadar büyük bir gücü varken onu başkasına versin ki? Ulan Allah sizin beyninizi arttırsın, ne diyeyim? <laughs> Ho ho ho. Hepinizin işini bitireceğim. Şöyle, aha orada da robot var da neyse. Bir şey olmaz.
Tamam. Aa! Lan bir sürü robot var peşimde. Allah'tan arabamız uçuyor. Uç. Haydi bakalım uç lan. Motoru arızalandı yine. Ha tamamdır, uçuyor. Güzel. Bu uçuşla beni siz zor yakalarsınız lan. Polisler ha. Lan kırmızı noktaya düştüm. Sol üst köşeye bakarsanız görürsünüz, polis hala peşimde. Ve kurtulmak da bilmiyorum. Ama gazinonun gizli yerinden kaçabilirim. Evet. Gayet de mantıklı lan. Evet, gördünüz mü? Düz mantık. Lan bir saniye izin verin lan şerefsiz polisler. Sizle uğraşacak kadar kötü keriz birisi değilim. Şöyle şuradan tamamdır. Polis beni asla yakalamamalı. Gazinonun arkasından bot sayesinde bu şehirden ayrılacağım. Şöyle tamamdır. Çıkalım artık. Polis hala peşimde be. Ama merak etmeyin. Oradan o tarafa gelemez. Yurt dışından gittiğim zaman bakalım beni nasıl yakalayacaklar. Evet, bunu yaptırttınız yani bana. Şöyle tamamdır. Uçarak kaçarak gidiyorum artık bu şehirden. Lan var ya, özleyeceğim seni be. İyi yani. Haydi bakalım Los Santos. Los Santos'u gerçekten özleyeceğim de bu ne lan? Lan denize düşmenin sırası mıydı? Neyse binelim şu arabaya. Ve buradan uçarak gidelim. Hoşça kal şehrim, hoşça kal. Seni gerçekten de çok özleyeceğim. Şaka yapıyorum lan, ne özlemesi? Lan bu şehir yüzünden zaten hapse düştüm. <laughs> Evet, kaçıyorum artık buralardan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugünkü videomuz da buraya kadardı. Bu videomuzda arkadaşlar gördüğünüz gibi suikastçı zaman e, sihrini kendi vücudundan başka birisinin vücuduna aktarmak için sandığa bıraktı. Ve bunu da mutant diye bir manyak buldu. Mutant manyağını tanıyanlarınız varsa yorumlara yazsınlar arkadaşlar. Bu oyunda var. Mutant manyağı da zamanı kontrol ettiğini öğrendikten sonra resmen geçmişe döndü. Eğer onun geçmişten çıkıp geleceğe gitmesini istiyorsanız arkadaşlar, o zaman videomuza like atıp kanalımıza da abone olmasını unutmayınız lütfen. Eğer kanalımıza fazla abone gelirse geleceğe gideceğim lan. Evet. Eğer aboneleri fazla artırırsanız arkadaşlar resmen geleceğe gideceğim. Bir sonraki videoda bunu yapacağım. Evet arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Güle güle ve bye bye. Yani arkadaşlar bir abonenizi lütfen eksik etmeyin. Klasik YouTuber dilenciliği. Bir sonraki videoda arkadaşlar geleceğe gideceğim artık. Evet, geleceğe gideceğim. Bye bye.